Rabbimiz Teala Kur'an-ı Hakim'de insanları e, Bakara suresinde hepinizin bildiği gibi Fatiha suresinden sonra Elif, Lam, Mim, Zalikel Kitabü La Raybe Fih diye başlayıp devam eden ayetlerde Cenab-ı Hak bizleri bizlere insan sınıfını anlatıyor. Yani ilk başta daha insanı tanıtıyor. İnsanlar tanıtılırken hangi şekil, hangi zenginlik, hangi mal mülke sahip olmaları hasebiyle değil. İnsanları iman veya imansızlık üzere sınıfları nasıldır bunun üzerine. Çünkü Cenab-ı Hak bizlere bu dünyada veya ahiret tarafında vereceği nimetleri veya vereceği azabı iman, imanlı olma veya imansız olma hasebiyle bizlere ne yapacak? Bir mükafat verecek veya bir azap verecek. Tabi Cenab-ı Hakk'ın azap edeceği veya iman edip de mükafata düçar olacağı kulları Allah Teala bize Kur'an-ı Hakim'de anlatmış mı? Çok net bir şekilde anlatmış. Daha Kur'an'ın ilk ayetlerinde işte Cenab-ı Hak müminleri anlatırken, muttaki kulları anlatırken ne buyuruyor? Zâlikel kitâbü lâ raybe fîhî huden lil muttakîn. Bu kitap öyle bir kitap ki içinde hiç şüphe olmayan, şeksiz şüphesiz Allah tarafından indirilen ama kimler için? Hüden lil muttakin, muttaki kullar için hidayet verici bir kitap. Yani herkese hidayet vermez Kur'an. Kur'an herkese hidayet rehberliği yapmaz. Kur'an-ı Kerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de buyurduğu gibi kimisinin lehinde, kimisinin de aleyhinde hüccet olacak. Eğer Kur'an'la amel etmiyorsan, Allah'ın indirdiği kitapla amel etmiyorsan, hayatında onun ne diyelim öngördüğü hayat modeli, öngördüğü iman veya imansızlığı anlama modeli senin hayatında yoksa zaten her şeyi ne yapmışsındır? Karma karışık etmişsindir. Yani bugün günümüzde olduğu gibi adam kendisine davranış modeli olarak diyelim ki adam yalan söylemiyorsa, söz verip sözünde duruyorsa, ticaretinde iyiyse falan adamın imanlı veya imansız olduğuna hiç bakmıyor. Bu kesin cennete gidecektir falan diyor. Bir defa şunu anlayalım sözün başında. İmansız bir adam kesinlikle ve kesinlikle cennete gidemeyecek. İmansız üzere öldüyse, küfür üzere öldüyse kesinlikle dünyanın en iyi adamı da olsa, yani bütün dünyaya faydalı bir adam da olsa. Çünkü Allah Teala bunun şartını neye koymuş? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demene dille ikrar edip kalbinle de tasdik etmeye koymuş. Sadece dille ikrar etmen değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin hemen ikinci sayfasında değil mi? İnnellezine keferu sevâun aleyhim enzertem em lem tuzrim la yu'minun. Kafirleri anlattıktan sonra hemen ne anlatıyor? Münafıklardan bahsediyor değil mi? Münafıkların durumu nasıl? Münafıkların durumu daha feci, daha fecaat. Neden? Çünkü kalben iman etmedikleri halde dille iman ettiklerini söylemişler. Allah Teala onların vasıflarını, onların ahlaklarını bize Kur'an'da ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde tek tek anlatıyor. Cenab-ı Hak muhafaza etsin.
Çünkü insan dille söylediğini kalben tasdik etmiyorsa bu itikaden ciddi manada, yani innel münafıkîne fi'd-derkil esfeli minen nâr denilen Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de anlattığı gibi şüphesiz ki münafıklar cehennemin en alt tabakasında olacaklar. Kafirlerden daha aşağıda olacaklar. Çünkü kafir diliyle söylüyor inkar ettiğini, kalbiyle de o inkarını tasdikliyor zaten. Ama münafığın durumu öyle değil. İtikaden adam münafıksa işte Kur'an'ı Kur'an'da bahsedilen o cehennemin o tabakasına gidecek. En altına yani. Ha insanın amellerinde nifak olabilir mi? Nifak olabilir. Eğer ki Cenab-ı Hak bizim amellerimizde de nifak varsa Cenab-ı Hak bizlere hidayet nasip eylesin. Cenab-ı Hak farkındalık, farkında olmamızı bizlere nasip eylesin. Önemli olan bu.